Fatih Altaylı, 24 Aralık 2024, fatihaltayli.com.tr. DPT'yi kapatırsan kaynakları çarçur edersin. YouTube programında Emre sorunca kim yazmış diye merak edip baktım. Son derece doğru sorunun sahibi gazeteci Toygun Atilla'ymış ve Ulaştırma Bakanı Uraloğlu'nun Marmaray'la ilgili olarak verdiği sayıları yazmış ve çok yerinde bir soru sormuş. Uraloğlu, Marmaray'ın 20 Aralık'ta 743.596 kişiye hizmet verdiğini söylemiş ve ne kadar doğru bir yatırım olduğunu bir kez daha ortaya koydu demiş. Toygun Atilla da bakana bir soru yönelterek yapımı 8 yıl ertelenen ve Marmaray gibi 5 milyar dolar maliyetle hizmete giren Sivas-Ankara hızlı tren hattında durum ne demiş. Çünkü aynı maliyette hizmete giren Marmaray günde 745 bin yolcu taşırken Sivas-Ankara Demiryolu günde 1800 yolcuya hizmet veriyor. O da iyi gününde. Peki aradaki fark, iki yatırım arasındaki bu verimlilik ve haliyle gereklilik farkı nereden kaynaklanıyor? Soru çok güzel ve benim de yıllardır sorduğum soruların bir benzeri ve eski DPT Müsteşarı İlhan Kesici'yi yayına alıp tam da bunları konuşmuştuk. Bu güzel sorunun çok basit bir yanıtı var. Fark planlamadan kaynaklanıyor. Devlet Planlama Teşkilatı'ndan. Hemen baştan söyleyeyim, Marmaray bir AKP projesi değil. Bu sistem AKP daha kurulmadan önce Ecevit hükümeti zamanında planlaması tamamlanmış, Devlet Planlama Teşkilatı tarafından onaylanarak yatırım programına alınmış ve kredisi bile bulunmuş bir yatırımdı. Ulaştırma Bakanı Enis Öksüz döneminde temeli atılmaya hazırdı. Yani asla ve asla bir AKP projesi değildir. Bitirip tamamlamak AKP'ye nasip olmuştur. Gelelim Sivas-Ankara Demiryolu'yla Marmaray arasındaki verimlilik farkına. AKP öncesinde devlet projeleri ilgili bakanların keyfine, arzusuna göre yapılmazdı. Bir bakan ya da milletvekili milyar dolarlık projeleri kafasına göre planlayıp ihaleye çıkamazdı. Proje önce Devlet Planlama Teşkilatı'na giderdi, DPT tüm projeleri inceler, gerekliliğine ikna olur ve sonrasında da öncelik belirler ve yatırım programına öyle alınırdı. Ne kadar gerekli, ne kadar acil, yatırımını ne kadar sürede geri döndürür, bunların hesabını DPT yapardı. Sonrasında iş ihaleye çıkardı ve ihale sürecinde elbette bugün için ufak tefek sayılabilecek yolsuzluklar olurdu ama Zafer Havalimanı ya da bu demiryolu hattı gibi abuk sabuk yatırımlar yapılmazdı. Sonra AKP geldi, en büyük yatırımcı bakanlık olan Ulaştırma Bakanlığı'nın bakanı Binali Yıldırım, Erdoğan'ı DPT'nin gereksizliğine, yatırımları engellediğine, bürokratik olarak gereksiz olduğuna ikna etmeyi başardı.
Ve sonrasında rezaletler başladı. Türkiye'nin dört bir yanında lüzumlu lüzumsuz demeden yatırımlar başladı. Öncelik falan kalmadı. Mesela Bayburt Grup gibi şirketler türedi ve açık bilgilere göre sadece bu şirket 50 milyar dolarlık kamu ihalesi aldı. Bakanlara, bürokratlara yakın böyle onlarca şirket türedi. Kamuoyu büyük projeleri tartışırken özellikle Ulaştırma Bakanlığı bünyesinde Anadolu'da her biri milyar dolarlık bir sürü gereksiz yatırım yapıldı. Ve bugün bunlar hala devam ediyor. Her bakan kendine yakın bir müteahhit ya da müteahhitler belirliyor ve kuş uçmaz kervan geçmez yerlere milyar dolarlık yollar, saçma sapan ve gereksiz tüneller, arasında iki minibüsle taşımacılık yapılabilecek yerlere milyar dolarlık demiryolları yapılıyor. Ne bir planlama, ne bir sağlıklı öncelik belirleme. Türkiye'nin vergisini üreten başta İstanbul büyük kentlere siyasi rekabet nedeniyle para ve hizmet aktarılmazken abuk sabuk yatırımlarla Anadolu değil ama bir grup müteahhit abad ediliyor. Ve bu sistem bakanlar değişse de yeni bakanlar ve yeni şirketlerle devam ediyor. Ama toplum öylesine duyarsızlaşmış ki bunlar haber bile olmuyor. Olsa da kimse umursamıyor. Ne zaman insan oluruz? Kendimizi çocuklarımızın sahibi zannetmediğimiz zaman. Fatih Altaylı.